Kolay gelsin.
Oo, şunu yıllar oldu yemeyeli biliyor musun?
Afiyet olsun. Ya bir an önce sabah gelse de doktora gidebilsek.
Ya dur bir, sakin. Daha tedavi edip edemeyeceğini bilmiyoruz ki. Bir umut var sadece.
Ama boş bir umut değil değil mi? Yani tedavi ettiği insanlardan söz ettin.
Muzaffer, ben korkarım. Yani insanları hayal kırıklığına uğratmaktan korkarım. Bence bir insanı hayal kırıklığına uğratmak insanlık suçudur. O yüzden temkinliyim. Sen bir adamı tanı, adam kızını görsün. Ondan sonra
Allah'ım inşallah bir mucize yaratabilir ya.
ben şuradan bineyim, tamam.
Tamam.
Sabahleyin Zincirlikuyu metrosunun önünde buluşuyoruz.
Tamam oradayım.
Unutma, tamam.
Teşekkürler.
Niye tek tek hala, niye iletilmiyor mesajlarım ya?
E, kapatmıştır çünkü. Saatlerdir paranoyak gibi telefonun başındasın.
Niye kapatsın ki?
E, özel bir işi vardır belki. Rahatsız edilmek istemiyordur.
Elif yangına körükle gitme konusunda çok başarılısın, eksik olma.
Teşekkürler, sen de eksik olma. Artık yat uyu ne olur, uyuyamıyorum. Cihan. Hey, göz kapaklarımız ağırlaşıyor, uyuyoruz. Yavaş yavaş uykuya yenik düşüyoruz şu anda. Hala kime diyorum?
Elif bir dakika. Of. Operatör beklemeden çıkınca kapalı mı oluyor, ulaşılamıyor mu?
Kapalı oluyor.
Şuna bak. Birlikte bir tane fotoğrafımız bile yok.
Birlikte bir fotoğrafımız bile yok.